Selam herkese. Bilim merkezine gidiyoruz. Öyle işte yani.
14-15 sene olmuş dedim yani. Ne o kız beni aradı ne ben onu aradım dedim.
Elif TV merhaba. Kardeşler GSM gibi dolaşıyorum şöyle. Kablolarım var. Şu buz pateni gölün yanından gidebiliriz direkt. Şu mavi çantalı birey var ya ileride. Onun oradan gidebiliriz. Geçen geldik planetaryuma. Çekim yapacağım. Tam bilmiyorum telefonla çekiminde yasak olup olmadığını. Allah'ım üstüme bir lazer tutuldu. M90'la öldürülecektim. Telif hakları belgesel şey ya. Daha az düşürmek için koşabiliriz. Yeterli. Buranın tramvayla bilim merkezi arasında kalan yol İpek Yolu olarak biliniyor. Burada eskiden ticaret kervanları. Şey bu arada öğrenci için neydi? Gezi artı planetaryum toplamda 10 lira. Yanımda sadece 10 lira var. Evet, kara göründü. Elimizde bir gezegeni temsil eden bir bilye var. Nisan'da mesela bu bizim dünyamız olsun. Şu an dünyanın bu kısmına güneşten gelen ışıklar gelmiyor, görüyor musunuz? Ay güneşten gelen ışıkları tutuyor. Güneş tutulması. G, A, D kombinasyonunda güneş tutulması oluyor. Burada ay tutulması yaşanıyor. Dünyanın bu kısmı ayı hiç göremiyor Nisan. Ay tutulması çok sık gerçekleşir. Güneş tutulması da çok nadir gerçekleşir. Ve güneş tutulması olduğunda bizim güneşe koruyucu gözlüklerle bakmamız gerekiyor. Çünkü neden? Gözümüze zarar verir. <laughs> Katı, sıvı, gaz olarak değil mi? Ama sıvı bir yaptığımız dünyamız nerede? Evet, küçük mavi Da. En büyük Jüpiter. Halkalı alanın adı neydi bilen? Satürn, yes. <laughs> En yakın Merkür ve Merkür diğerlerine göre daha hızlı fark ettiyseniz.
Ya bu gezegenlerin bu kadar şey olması
Şu anda şimdiki zamanda en yukarıdayız. Aşağı gittikçe geriye, geçmişe gidiyoruz. Zaman makinesi arkadaşlar, gördünüz mü Nisa? Bu bir zaman makinesi. Daha
Gözündeki hareketliliği gösteriyor. Şey diyor, orada bir şey de
Aa, akyuvarlarımız görünüyormuş. Onları görüyormuşuz biz. Hani arada böyle gözümüzün önünden bir şey geçiyor gibi olur ya.
Evet. Ben onu araştırmıştım. Çünkü ben çok görürüm de bu ne böyle benim gözler gidiyor.
Merhaba. Gel. Bak gel sana da kendimi göstereyim.
Çok sıcak değil mi?
Aa, dondu. Gel benim yanıma gel biraz. Gel gel. Şimdi görüyor musun? Bak el salla.
Anne koş koş.
Aslında kromozomları değil de şu algleri inceleyebiliriz. Hiç güzel bir şey. Patates. Burada hilumlarını görebiliriz. Evet. Gördün mü?
Evet.
Öküz omuriliği sinir hücreleri var.
Evet lütfen ona da bak.
Hadi periyodik tablonun oraya gidelim mi? Herkes nerede? Bizim ekip nerede? Aa, oraya mı gittiler? O zaman biz gidelim şeye, periyodik tabloya bir gidelim. Orada bir şeylere bakalım. Hortuma giriyorum. Okey miyiz buna? Ama hortumun içinde olmam gerekiyor. Şu neymiş? Şimşek makinesi.
All fathers give me strength. You understand, boy? You're about to take the full force of a star.
Tamamdır, teşekkür ederiz. Evet, hadi asansörle yukarı çıkalım. Bir de çok fazla şey var Elif. Hangi birine anlatacağım? Bir gün bir konsepte geleceğim falan.
Planetaryumdan çıktık. Biraz mental olarak yoruldum. Ama çok güzeldi. Hello. Evde misin? Yok. Yeni arkadaşıma merhaba diyeyim.
Gözleri de aşırı korkunç yani. Yapmışlar, yapmışlar.
Ekonomi hakkında ne düşünüyorsunuz? Ekonomi.
Çok tatlı değil mi?
Yok. <laughs> Odaya vurmuş çünkü. Kopmuş ama görünüyor mu şu anda? Arkadaşlar, dinozorun tırnağını da koparmazsınız ya. Görüşürüz. Muhteşem derin bir sesi. Yanıltıcı kertenkele deniyormuş buna. Kertenkele der misin bunu görsen? Ben demem. Çünkü 3 metreymiş.
Yeni oğlu kertenkele derim desem desem.
<laughs> 3 metrede ne kadar sizin yanılma payınız?
Anne bunun adı ne?
Bu Kentrosaurus'muş. <laughs> Bilgiyi aldı ve gidiyor Nisa. Hey, sen çok tatlı bir şeysin. Merhaba. Eyvah.
Dinozorların altı çağıymış. Her biri birbirinden korkunç. Şunlara baksana.
Allah'ım iyi ki bunları yok edip sonra bizi getirmişsin. Ben bundan korkardım işte. Sana dokunabilir miyim? Bak bir şey diyeceğim. Benden duymuş gibi olma. Bir göktaşı falan diyorlar ama benden duymuş gibi olma. Ben de tam net bilmiyorum. Kahvede duydum, bilmiyorum. Sen büyüdün de arkeolog mu oldun? Bak bak bak.
Ben çıkarmadım. Kendi niye geldiğimizi söyledim.
Belki şu toprağın altında biraz daha kemik vardır. Sen şimdi kumları süzerek kemik buluyorsun aslında. Gömü de var diyorlar ama Nisa. Buralarda önceden Hristiyanlar, Yahudiler falan
Şimdi biraz daha
savaştan kaçarlarken bırakmış olabilirlermiş. Bunlar gagalılar ya.
Bilim merkezimiz 10 dakika sonra ziyarete kapanacaktır.
Wow.
İlginize teşekkür eder, iyi akşamlar dileriz. Wow, 10 dakika. Burada kilitli kalsak ne olur acaba?
Ben var ya bu saçma.
Arkadaşlar istenmiyoruz, istemiyoruz. Siz görürsünüz, milyarlarca yıl sonra görürsünüz. Ah, evet, gezimiz bitti. Gelin ya. Yani çocuklarla gelince size eğitimci vesaire ayarlıyorlar. Önceden randevu alıp geldiğinizde de ücretsiz oluyor bildiğim kadarıyla. Ya buranın handikapı biraz tramvay durağına uzak. Yürümeniz gerekiyor bayağı. Soğukta falan biraz zor yani. Arabanız varsa gelin. Buradaki planetaryum yani gökevi diye mi çeviriyorlar? Zaten filmin başında da gösterdiler slaytta. Türkiye'nin ya da dünyanın en büyüğüymüş. Kayseri'ye gelirseniz zaten ister Erciyes'e gidin, hemen arkamda. Bir yerlere gidin işte yani. Dünyanın en büyük nokta noktası, sucuk ekmeği. Dünyanın en büyük mantısı şeklinde ibarelerle karşılaşıyorsunuz. Böyle bir yarış söz konusu. Gerçi mantı da küçüklükle övünülüyordu değil mi? Kaşığa 40 tane falan. Neyse. Yeterince gezebildiğimizi düşünmüyorum. Çok fazla alet var yani. Deneyimlediğimiz %3 falandır. Gerçekten büyük. Tadını çıkara çıkara gezmek için buraya sabahtan gelip akşamdan çıkman gerekiyor. Burası da bu oluşumun Luna Parkı. Yazın güzel oluyor. Çok kalabalık oluyor ama güzel oluyor. Bir de çok pahalı. Arkadaşlarım waffle'a çağırdı. Oraya gidiyorum. 3. kapı. Hadi bakalım.
Planarya görüntüsü. Gözleri varmış planaryanın bu arada.
Ay çok güzel.
Volvox kolonileri. Şu Allah kahretsin bunu. Tüy bu. Bir tane hücreden tüy. Ve şey tüy bu. Koruyucu tüy, salgı tüyü. Bunlar salgı tüyü. Şu katmanlarına kadar çizdirdi.
Biz şimdi inelim o zaman yurtlar bölgesinde. Oradan yürürüz.
Tamam. Tamam geldik sayılır. Geldik değil mi?
Geldik geldik.
Aynen. Hadi görüşürüz. Aa, çok yorgun çıkıyorum ha. Gözlere bak.
Çünkü yorulmuşsun.
Namazları kıldık. Hadi bakalım.
Haydi haydi.
Hadi sen söyle, sen YouTuber'ları seversin.
Hadi gidelim. Merhaba. Bunlar benim arkadaşlarım. Bunlar diye çağırıyorum.
Merhaba.
Şaziye bu. Bu da Ayşenur. Nefret ederim ya. Bu denmesi şu o.
Kamera nereye tutuyor? Kamera nereye gösteriyor?
Ay, ben bugün zaten bütün şakalarımı şöyle çekerek yapmışım.
Bak.
Şu an niye petrolün içinden geçiyoruz?
Kaldırım küçük.
İmdat, cüzdan boşalıyor. Kaç kaç kaç.
Cüzdan mı? Duymadık tamam.
Sen yeni mi anladın?
Hayır. O an gülme tepkimi veremedim. Dişimle uğraşıyordum.
Nasıl erteleyebildin? Sabahleyin meydanda yine röportaj yapıyorlar. Seçtikleri kesim yaşlı ve caminin yanı.
He, alacakları cevaplar çok sürpriz.
He diyorsun bir.
Bayağı sürpriz.
Ne diyordum? Ha.
Hatırlamıyorum.
Yer ayırırken kendime sandalyeyi çektim oturacağım yere. Öndeki şey, yanındaki kızın sandalyesine çarptı sandalyenin ayağı. Onlar da hiç böyle biraz Karen tiplilerdi. Tip tip bakmaya başladılar.
Kafalar
Sonra biz elimizi yıkamaya gittik, geldik Eda'yla. Geldiğimizde şey konuşuyorlardı. Kız bir şey diyor, yanındaki de diyor ki işte bunlar hep ön yargı aslında, yapmamamız gerekiyor falan şeklinde şeyler konuşuyorlar. Yani konu herhalde tesettüre falan geldi.
tesettüre gelmiş kanka.
Ben özür dilemiştim bu arada ikincisinden sonra. Özür dilerim, çok yamuk yapmışlar sandalyenin ayaklarını falan dedim. Yeterli gelmemiş.
Cehalet ya. Tamam kapat.
Dahana burası mı?
Evet. Bonibon.
Ha, dip sos, pardon, dur.
Ne olsun bakın.
Karamel olabilir.
Karamel.
Az. İki tane mi seçiyoruz?
Evet, bir tane daha seçelim.
Bir tane de meyve parçaları olsun. Süsleme.
Bonibon olsun mu?
Olsun. Yarısı nasıl olur kanka? Bir on bir on istiyoruz ya.
Bonibon.
Şaziye? Ben çıkıyorum. Ben çıkıyorum. Sadece beni çekiyor. Şu anı çekiyoruz.
İyi geceler, iyi geceler.
Bir sonraki video gelirse onu da beğenip bunu da beğenmiyorsanız da dislike yapın. Çok da şey değil yani. <laughs> Hadi görüşürüz.